Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de patatesli çok güzel çıtır çıtır bir börek yapacağız. Öncelikle kabımızı alıyorum. Şöyle bir su bardağı suyumuz var, ılık. Bir su bardağı da sütümüz var arkadaşlar. Şöyle 2 yemek kaşığı sirke ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettikten sonra 5 bardak da unumuzu ilave ediyorum. Şöyle 4 bardak öncelikle unumuzu koydum. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Kontrollü bir şekilde unumuzu koyacağız. Bu tarifimizde maya kullanmıyorum. Hamurumu tezgahıma alacağım. Şöyle geri kalan unumuzu tezgaha döküyorum arkadaşlar. Yapışma yapmasın diye. Burada yoğurmaya devam ediyoruz. Güzel bir 5 dakika hamurumuzu yoğuruyoruz arkadaşlar. Hamurumu bir 5 dakika yoğurdum. Şöyle ikiye bölüyoruz. Sadece dinlendireceğiz. Hamurumuz kenarda dinlenirken biz de patatesimizi soğanla kavuracağız. Tavamızın altını açtım. Şöyle 5 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Ardından 2 tane doğramış olduğum soğanlarımı tavama alıyorum.
Kavurmuş olduğumuz soğanlarımızın içine şöyle bir tatlı kaşığı salça ilave ediyoruz. Domates salçası tat vermesi için. Şöyle kokusu çıkana kadar 2 dakika kavurduktan sonra 4 tane haşlayıp ezmiş olduğumuz patatesimizi ilave ediyorum. Sonrasında bir çay kaşığı karabiber, toz kırmızı biber ve bir çay kaşığı tuzumuzu ilave edip harcımızı karıştırıyorum. Altını kapatacağım artık. Soğumaya bırakıyorum. Hamurumuzu açmak için arkadaşlar biraz un, biraz da nişasta ekliyorum. İkisini karıştırıp o şekilde açacağım. Şöyle dinlendirmiş olduğumuz hamurumuzun bir tanesini alıyorum. Tezgahımızı güzel unladıktan sonra arkadaşlar açmaya başlıyorum. Şöyle açtığımız hamurumuzu, yufkamızı tekrardan ikinci hamurumu da aynı büyüklükte açıyorum.
İkinci hamurumu da aynı büyüklükte açtıktan sonra şöyle eritmiş olduğumuz katı yağımızı güzel her yerine gelecek şekilde hamurumuza sürüyoruz. 150 gram yağ erittim arkadaşlar. Güzel yağımı sürdükten sonra ikinci katımı da şöyle yufkamı üzerine seriyorum. Şöyle eşitleyelim. Zaten hamurumuz esnek bir hamur olduğu için uzuyor. Geri kalan yağımızı tekrar üzerine sürüyoruz. Hamurumuzu kenardan rulo yapıyoruz. Şöyle hamurumuzu dörde bölelim. Dolapta yarım saat buzdolabında dinlenmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Dolapta yarım saat dinlendirdiğimiz hamurlarımızı alıyoruz. Şu şekilde kesiyoruz.
Hepsini bu şekilde hazırlayalım. Hazırlamış olduğumuz, kestiğimiz hamurlarımızı şu şekilde açıyoruz arkadaşlar. İçlerine hazırlamış olduğumuz patatesli harcımızdan orta kısımlarına gelecek şekilde koyuyoruz. Şu şekilde kenarlarına gelecek kısımları bastırıp yapıştırıyoruz arkadaşlar. Yan kısımları şu şekilde açık kalacak şekilde tepsimize alıyoruz. Hepsini aynı bu şekilde hazırlıyoruz. Şöyle bol bol tepsimize kaldırıyoruz. Böreklerimi hazırladım arkadaşlar. Bir tane yumurta sarım var. Şu şekilde. İçine şöyle çok az bir süt damlatıyorum. Şimdi böreklerimizin üzerine süreceğim. Güzel karıştırdıktan sonra Böreklerimi şimdi üzerleri kızarana kadar 180 derece fırında pişiriyorum. Böreklerimizi pişirdim. Çıkardım fırından arkadaşlar. Çıtır çıtır. Şöyle harika bir böreklerimiz oldu. Aynı milföy tadında arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.